Kadıköy İstanbul'un şut 3 sayılık ve basket. Efe Miniç. Ersan gitti yardımına. Efe Miniç geldi. İçeriye penetresi. Efe Miniç basketi var. Kaçırdı. Şimdi Batuhan Aras çıktı oradan. Bir de pas indirdi Efe Miniç'e. Efe Miniç turnikesi. Batu Tahsin Efe içeride döndü ve yaptı. Tahsin Efe. Pas hatası. Kazandı topu Demir. Geldi. Basket faul. 17-9. Uma dokundu, kazandı. Cici Baş getirdi. Demir bitirdi. Batuhan Aras aldı reboundu. Bıraktı pasını. Hızlı hücum Kadıköy'ün, basket Ersan'ın geldi savunmadan. Hızlı hücum İstanbul Vardar'ın Demir pasında Cicibaş 24. sayısını yaptı Vardar'ın. Akın hücum alanında. Akın, Batuhan, tekrar Akın. Akın gitti içeri. Sol turnike yapacak. Yaptı. Akın bıraktı. Batuhan Aras bir üçlük denemesi daha o kez yaptı Batuhan. Aras, Nuh, Batuhan Aras üçlüğü. Batu İşler geldi içeri. Anında cevap. Nazım bıraktı. Tekrar Batu. Batu İşler geldi içeri. Bir turnike daha Batu. Aynı noktada. Aynı turnike. Batu İşler yine geldi içeriye. Döndü bu kez pasını. Basket. Tahsin Efe. Top Yiğit Efe Sezer'in ellerine gitti. O yüklendi. Bıraktı Demir'i. Demir yükseltti. Aybars geldi. Aybars indirdi içeri. Yiğit Efe Sezer. Batu araya girmeye çalıştı ama Batuhan kaptırmadı. Döndü. Tekrar Naci Ege. Ege çevirdi topu. Kadıköy İstanbul. Batuhan Aras geldi içeri, turnike ve basket. Yüksek pas. Yiğit Efe ters tarafa gönderdi. Aybars yükseltti. 3 sayılık atış Demir. Batu bıraktı. Aybars tekrar Demir. Döndü Batu'ya. Batu yaptı reverse'ünü. Faul düdüğü var. Basket faul. Batu İşler. Ersan. Ersan içeride. Ersan döndü pasını. Dipten şut ve basket. Naci Ege 3 sayılık. Ege bıraktı pasını. Ege Gökçay. Akın, Ege 3 sayılık atış Ege'den. Batu. Batu geldi içeri. Penetresi enfes bir basket Batu.
Tahsin Efe yüksek pas. Ayberk yetişti. Dondu Ayberk. Tahsin Efe turnikesi. Tahsin Efe. Akın bıraktı hücum alanına. Ersan 3 sayılık atış. Yine Ege'den. Batuhan Yiğit indirdi. Ayberk. Ayberk şutu var. Yaptı basketi. Fatih Osman gelmiş oyuna. İstanbul Vardar'da bu arada Akın. Ersan geldi. Ersan turnikesi ve basketi var. Havanlar bıraktı. Fatih Osman, Ayberk. Havanlar yükseltti. Batuhan Yiğit üçlüğü var. Batuhan Yiğit. Ayberk hareketlendi. Nefis bir asist. Cicibaş indirdi Havanlar. Yiğit Efe Havanlar bıraktı. Mehmet Efe Cicibaş'a. Mehmet getirdi, indirdi. Edin hücum alanında. Döndü Batuhan Yiğit'e. 3 sayılık atış Batuhan Yiğit'ten bir kez daha. Efe Miniç geldi içeri. Dondu pasın dibe. Edin şutu var dipte. 3 sayılık atış yaptı basketi. Vardar'ın 3. Kadıköy'ün 2 takım faali var. 4. periyotta Tahsin Efe döndü. Yaptı basketini. Ersan kazandı topu. Ersan döndü. Turnike ve basket. Nazım döndü ters Ayberk. Pas içeri. Yiğit Efe Havanlar yaptı.